Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza başlamak üzereyiz. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Beğeniyorsanız eğer. Kuşlarımız, Ender abinin kuşları yeni yerinde bir kısmı. Kümesin ikisini dışarıya saldım. Ense kovalayanlar. Yaylımdalar. Döneklerimiz yumurtlamaya başladı. Burada yavrularımız bakılıyor. Burada yumurta var bir çift. Burada da bir çift yumurtlamışlar. Şamil yavrularımız. Dönek yavrularımız nereye kaçmışlar? Üçü de buradalar. Saklanıyorlar keratalar. Buradaki Şamil yavrularımız. Bunlar da Şamil yavrularımız. Kocaman kocaman olmuş eşekler. Bak bak bak, bir de salça oluyor. Şu kümesin kapısının önüne bir taş koyayım arkadaşlar. Yoksa bu sıkıntı olacak. Daha yer ayarlamadık. Gel, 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 gel. Gel. Gel bakalım. Gel.